Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Tüm peygamberlerin, tüm elçilerin yanında olan bir melek var arkadaşlar. Özellikle haberci melek Cebrail, Cibril. Ve bu Cibril'in önemli bir özelliği de tüm peygamberlere geldiğidir. Yani belki de başka melekler de gelmiş olabilir. Tam olarak meleklerden bahsediyoruz. Yani bazen iki melek geldiğini biliyoruz. Mesela İbrahim Aleyhisselam zamanında ve Lut, Lut kavmini helak edecek olan iki melek geliyor. Ee, Cebrail'in yanında bir melek daha vardır arkadaşlar. Aslında bu gözden kaçıyor. E, bu iki melekten e, bizim Cebrail'i biliyoruz da ama iki melek e, geliyor ya Hazreti İbrahim'in yanına. Ondan sonra Lut'un yanına gidiyorlar. Lut Aleyhisselam'ın ve sonra helak olayı başlıyor. Evet, iki melekti. Şimdi ben buradan size bazı e, meleklerle alakalı, çünkü meleklerin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a da e, gelme e, olasılığı yüksektir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Arapçasını okumayalım. Arapçayı ben çoktan okumadığım için biraz ağırlaşmışım arkadaşlar. Aslında biraz okusam bakayım oluyor mu olmuyor mu? Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni cailu fi fil ardi halifeten kalu ettec'alu fiha min mufsidu fiha ve yesfiku dima e e ve nahnu nusbihu bihamdike ve nukadisu ve lek kâle inni ve aleyh alemu ve la te'lemun. Mesela e, işte insan Arapça okumaya okumaya ağırlaşıyor arkadaşlar. Neyse ben Arapçasını okumayacağım. Böyle ağırlaşıyorum arkadaşlar. Ve yayın biraz sıkıntı oluyor. Sonuçta Arap değiliz arkadaşlar. Benim oğlum yarı Arap yarı Kürttür ama neyse o artık daha iyi. Şimdiden Arapça öğrenmeye başladı o. Bizden daha şanslıdır diyelim.
Ne diyor Allah-u Teala? Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediğinde onlar orada fesat çıkaracak ve kanlar dökecek birini mi yaratacaksın? Halbuki biz seni övgüyle tesbih ve takdis ediyoruz demişlerdi. Allah da onlara ben sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim buyurmuştu. Yani Allah-u Teala bir meleği, yani bir insanı yaratıyor. Adem'i yaratmaya başlayınca melekler arasında bir söylenti işte. İnsanlar birbirini öldürecek ki haklı çıktı melekler. Doğru. Ama Allah'ın da bildiği bir ilim vardır. Yani biz bilmiyoruz. Şimdi Mehdi Aleyhisselam gelecek. Şimdi biz diyoruz dünyanın yarısı yıkılacak. Birçok insan ölecek. Hatta Mehmet Hoca diyor ya işte e, dünyanın yarısı yıkılır dediği zaman ben üzülüyorum. Yani içinde mazlumlar olacak. İşte ırkı, dini benim için fark etmez yani. Yazık yani. Onun için Bakara suresi otuz birinci ayet ne diyor? Allah Adem'e isimlerinin tamamını öğretti. Sonra da onları meleklere gösterip haydi doğru söylüyorsanız bunların isimlerini bana haber verin buyurdu. Allah Adem'e isimlerinin tamamını öğretti. Sonra da onları meleklere gösterip haydi doğru söylüyorsanız bunların isimlerini bana haber verin buyurdu. Melekler seni tesbih ve her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Senin öğrettiğinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. Elbette her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olan ancak sensin dediler. Bakara otuz üç. Allah ey Adem bunların isimlerini onlara söyle dedi. Adem isimleri onlara bildirince Hak Teala size göklerin ve yerin gaybını ben bilirim. Ayrıca sizin açıkladığınızı da gizlediğinizi de bilirim dememiş miydim buyurdu. Bakara otuz dört. Meleklere Adem'e secde edin dediğimizde iblis dışındakiler derhal secdeye kapandı. İblis ise direnerek bundan kaçındı, kibirlendi ve kafirlerden oldu. Kur'an'ın birçok yerinde kibirlenmekten bahsediyor. İnsanlardan da işte ilminden kibirlenen, parasıyla kibirlenen, güzelliğiyle kibirlenen, kendi aşiretiyle kibirlenen, kendi partisiyle kibirlenen, kendi ülkesiyle kibirlenen ve bu kibirin aslında şeytani bir e, durum olduğunu iyice biz buradan anlayalım arkadaşlar. Burada nerede anlıyoruz? E, Bakara suresi otuz dördüncü ayette. Yani işte bunlarda da biraz kibirli olmamak lazım ve böbürlenmek olmamalıdır arkadaşlar. Bunda da özellikle kaçınmamız lazım. Bakara suresi doksan sekizinci ayette de şöyle buyuruyor. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşmansa Allah da o kafirlerin düşmanıdır.
Bak burada önemli bir şey var kardeşlerim. Bak burada ayrıntı önemlidir ama ayrıntıyı kaçırıyoruz yani kardeşlerim. Bu ayrıntıyı niye kaçırıyoruz bakın. Kim Allah'a, meleklerine, bak ama bu, bu burayı tutun burada. Meleklerine, peygamberlerine, daha sonra iki tane cebr, meleğin ayrı ismi konuşuluyor bak. Melekler, bak. Bak tekrar. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşmansa. Bak orada diyor ki kim Allah'a ve meleklerine, peygamberlerine. Ondan sonra Cebrail ve Mikail'in ismi geçiyor arkadaşlar. Bu sebebi nedir? Allah da o kafirlerin düşmanıdır. Yani meleklere düşmanlık yapan, Allah'a düşmanlık yapan, peygamberlere düşmanlık yapan da kafir olarak sayılıyor arkadaşlar. Bunu da bilmemizde fayda var. Tabii ki bu e, e, meallerin doğruluğu nedir? Biz ona bir bakalım. Ben biraz Arapça anladığım için bir bakalım. E, orada bir kafir kelimesi geçiyor mu geçmiyor mu arkadaşlar? Çünkü bazı rivayetlerde bayağı bir oynamalar var. Bu şeylerde yani bu tefsirlerde. Min kâne adûn lillahi ve ve melaiketihi ve resulihi ve Cibrail'e ve Mikail'e doğru demişler. Fe inne ve inne Allâhe aduhu li kafirin. Doğrudur arkadaşlar. Doğru bir tefsir yapılmış. Yalan değil arkadaşlar. E, tasdikliyoruz. Çünkü burada ne diyor? Adun lil kafirun diyor. Adun Arapçada adu demek yani düşman demektir. Çünkü benim eşim de konuşuyor. Adu işte bir de çok konuşuyor. Adun kafirun. Yani evet. Adu lil kafirin. Evet. Kafir de var. Çok güzel tefsir yapmışlar. Allah'a e, kafirlerin yani diyor ki kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşmansa Allah da o kafirlerin düşmanıdır. Yani burada Arapçası da var arkadaşlar. Arapçasının yanında zaten okuduk. Ama burada çok önemli bir şey var. Bak e, meleklerden bahsediyor. Çünkü Allah'a, meleklere, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e. Niçin Cebrail ve Mikail de melekler içinden ayrı bir parantez içinde Allah e, e, bu Bakara suresi doksan sekizinci ayeti çok güzel bir şekilde anlamamız gerekiyor. Demek ki meleklerin, bu da meleklerin içine giriyor arkadaşlar. Cebrail yani Mikail, Mikail'in ve Cebrail'in aslında e, Mehdi Aleyhisselam'la ilgili e, iki tane önemli melektirler arkadaşlar.
Meleklerine. Azrail işine giriyor. Diğer büyük melekler işine giriyor ama iki tane büyük İsrafil burada isim olarak zikredilmemiş, Azrail zikredilmemiş. Cebrail ve Mikail önemlidir demek ki Allah-u Teala için bu makamatları çok yüksektir arkadaşlar demek ki. Bakara suresi yüz ikinci ayet. Onlar Süleyman'ın saltanatı aleyhinde şeytanların uydurduğu yalanlara uydular. Oysa Süleyman hiçbir zaman kafir olmadı. Lakin şeytan kafir oldular. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü onlar insanlara büyü yapmayı ve Babil'de Harut ile Marut isimli iki meleğe indirilen bilgileri öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek biz ancak in, imtihan için gönderildik. Sakın öğrettiğimiz bilgileri büyü yapmada kullanıp da kafir olma demeden hiç kimseye bir şey öğretemezlerdi. Onlar ise bu iki melekten karı kocanın arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Onlar Allah'ın izni olmadıkça o büyü ile hiçbir kimseye zarar veremezler. Ve yine Allah'ın izni olmadıkça diyor. Fakat onlar kendilerine fayda değil zarar gelecek şeyi bekliyorlardı. Elbette onlar büyüyü satın alan kimselerin ahirette hiçbir nasibi olmadığını da çok iyi biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür, keşke bunu bilselerdi. Evet. Hani diyorum ya işte aslında e, bilerek bir de yapmak var. Bunlar da çok önemlidir. Bakara suresi yüz altmış birinci ayet. Dini gerçekleri inkar eden, dini gerçekleri inkar eden ve kafir olarak ölenlere gelince, işte Allah'ın meleklerin ve bütün insanların naleti onların üzerinedir. Ve in lezine keferu ve ma tuvahum ve far ul ulaike aleyki aley aleyhim ve ennetullahi vel melaiketi vel nasi ecmain. Evet arkadaşlar. Bu azabın e, sebebi ve burada da e, Bakara suresi yüz yetmiş altıncı ayet. Bu azabın sebebi inkar ettikleri kitabı Allah'ın gerçeği ortaya koymak üzere indirmesidir. Bu kitap hakkında anlaşmazlığa düşenler ise elbette haktan ve sevaptan büsbütün uzaklaşmışlardır. Hani Kur'an'ın ayetlerinde anlaşmazlık arkadaşlar. Bu kitap hakkında anlaşmazlığa düşenler. Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayet arkadaşlar.
Yüzlerinizi doğuya ya da batı, batı tarafına çevirmeniz iyilik değildir. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanan, malını sevdiği halde akrabasına, yetimlere, yoksullara, yolda kalanlara, gariplere, dilenenlere, hürriyetine kavuşmak isteyen köle ve esirlere veren, namazı dosdoğru kılıp zekatı ödeyen, anlaşma yaptığında sözünü de duran, sıkıntı, darlık, hastalık ve şiddetli savaş zamanlarında sabredenlerin yaptığıdır. Kullarının da samimi ve dürüst olanlar işte bunlardır. Gerçek takva sahipleri de yine bunlardır. Evet. Bakara iki yüz onuncu ayet. Yoksa İslam'a girmeyen bu akılsızlar Allah'ın meleklerle birlikte bulutların gölgeleri arasında çıkıp yanlarına gelmesini ve böylece defterlerinin dürülmesini mi bekliyorlar? Zaten sonunda bütün işler Allah'a dönecektir. Dur. Yoksa İslam'a girmeyen bu akılsızlar Allah'ın meleklerine birlikte bulutların gölgelerini arasında çıkıp yanlarına gelmesini mi ve böylece defterlerinin dürülmesini mi bekliyorlar? Zaten sonunda bütün işler Allah'a dönecektir. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok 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 ayet vardır arkadaşlar. Çok ayet vardır ee, ve kesinlikle ve kesinlikle burada bizim anlatmak istediğimiz daha çok şey var arkadaşlar. Yani Allah'ın kitaplarını inkar etme, içinde ihtilaflar yaratma, peygamberlerine e, karşı gelme, bunlar çok kötü durumlardır. E, bu e, Bakara suresi doksan sekizinci ayet miydi? Evet. Ona ayrı bir önem verelim arkadaşlar. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşmansa Allah da o kafirlerin düşmanıdır arkadaşlar. Eyvallah. Allah razı olsun kardeşlerim.